Yalın Aras. Sonsuza kadar beni burada tutamazsın. Nasıl olsa bu kapıyı açacaksın. Ve sen bu kapıyı açtığın an ben arkama bile bakmadan gideceğim. <laughs> Duydun mu beni? Gideceğim.
Hadi git.
Hı?
Gideceğim diye bas bas bağırmıyor muydun sabahtan beri? Serbestsin, git.
Cidden mi?
Cidden. Bunu da al.
Sen ciddi ciddi beni serbest mi bırakıyorsun şimdi?
Hı hı.
Gidebilirim diyorsun yani.
Hı hı. Hadi Defne git.
Bak gidiyorum.
Git Defne.
Bak gerçekten gidiyorum.
Git.
Gitme demeyeceksin mi? Ya ne demek gitme demeyeceksin? Senin tam da burada şu anda gitme demen gerekiyordu. Ama nerede? Adam bildiğin yürüyen kereste ya. Hayır madem bana git diyeceğim beni niye kaçırıyorsun? Niye beni odalara kapatıyorsun? Hadi madem kapattın o zaman niye açıyorsun? Niye giden bir kadına gitme demiyorsun?
Defne.
Ne?
Evlen benimle. Bak sen de gidemedin. Ben zaten bir yere gitmiyorum. Defnem.
İkimiz de gitmeyelim be. Sen benim hayatımın canını oku. Çenenle beynimi ye. Ben sana odunluklar yapayım. Sonra sen yine çenenle beynimi ye. Sonra gülmeye başlayalım. Kavga ederken bile seni ne kadar çok sevdiğimi gör. Defnem, sensiz olmaz. Bana evet demeden olmaz. Nefes al Defnem. Şimdi evet de.
Yalın Aras!